Oraya gittiğinde neler hissettin? O dönem zor zamanlardı.
Um, farklı şeyler hissediyorsun tabii ki. Çünkü düşünsenize yani Taksim Meydan'da duruyorsunuz ama İstiklal hangi tarafta olduğunu bilmiyorsun. Yani o koordinasyon, o çok tuhaf. Çünkü bütün yani her yıl birkaç hafta Türkiye'ye, köyüme giderdim. Oraları ben çocuk yani her tarafı tanırım ederim. İnanılmaz bir şey. Çünkü oraya gidiyorsun ilk kez diyorsun hangi mezara ilk önce gitmem lazım. Düşünsene seç, o bir, bir sıra yapman lazım. İnanılmaz acı bir düşünce. Bu da benim için de farklı. Çünkü tanı, tanıdığım için orada gezdiğim anda, o şarkı söylediğim anda herkes e, hikayesini bana anlatmak istiyor. Babam sosyologtur, annem psikologtur. Onlar bana e, günün sonunda biraz şeydim böyle. Ama yeniden ben orada en üzgün değilim çünkü ben o depremi yaşamadım. Ve orada biraz insanları dinleyip hikayelerini, hayatını biraz hafifletip belki müzikle, belki çok çok tanımadığım insanlara sarıldım. Ben orada hiç ağlamadım, öyle diyeyim. Çünkü artık e, tutuyorum ama uçakta, havalimanında her şeyi böyle döktüm ve geri gitmem lazım.